Özgür. Özgür. Kendine gel kanka. Özgür kalk hadi Özgür.
Ya bu nedir ya? Tayfun, Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya? Hani bunlar İstanbul'un en nezih insanlarıydı lan, ha? Nasıl ayıklayacaksın bizi bu işin içinden şimdi, ha? Kudret Gezer bu işi bu duyarsa ikimizi de iptal eder. Ben sana söyleyeyim. Sen şimdi beni bu işten ayıklayacaksın. Kusura bakma.
Beyler, ben fena oldum. Kusacağım galiba.
Tamam, e, ağzına bir parmak at rahatla.
Atayım değil mi, rahatlarım.
Tamam.
Lavabo aşağıda birader.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Ganyotçu.
Efendim abi.
İyi misin?
Yok yok. Ben iyiyim de. Abi biz bu işten başımıza çok büyük ihale aldık abi. Bak şimdi polis molis gelir, bizi kervana bir takarlar, gençliğimizi alırlar. Bak bu kumardan benim bir ton infazım var. Ben ilerlerim abi.
Sen şimdi dur, onları hallederiz. Aşağı in, müziği kapattır. Ondan sonra da müdürün yanına git. Polis baskını olacak falan de. Oyunları kapatsınlar, milleti göndersinler.
Sonra ben uzarım.
Ya dur, gitme. Herkes gittikten sonra kapıyı kilitle, anahtarı al, buraya gel.
Masanın parası ne olacak?
Ya onu ben hallederim. Hadi.
Şükrü abi, Şükrü abi, müziği kes, müziği kes. Beyler, baskın ihbarı var. Acil kumarhaneyi boşaltıyoruz. Hadi in, hadi in. Hadi babacığım.
Nasıl kumarhane kardeşim?
Hadi abicim.
Hesap kitap.
Hadi abicim, bakacağız, görüşeceğiz. Hadi abicim. Hadi abi.
Gel Sabri Bey gel.
Abi iyi misin?
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Abi ben nereden bileyim heriflerin birbirini vuracağını?
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim. Densiz şerefsiz. Sen soktun bizi bu işlere.
Sabri abi doğru söylüyor Tayfun. Hepsinin başının altından çıktı kardeşim. Ne olacak bu duvarların hali ya? Kapının haline bak birader ya. Ne yapacağız biz bu cesetleri? Sokarım ben böyle işin içine.
Beyler, ben iptal oldum.
Bu nedir ya?
Beyler, Ekrem'in kardeşi geçen ay hapisten çıktı. Bu şu demektir. Odadaki herkes bu saatten sonra ölüdür. Başımıza büyük bir ihale aldık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Ya tamam abi bir sakin olun. Tamam anlıyorum ben sizi. Densiz de benim, şerefsiz de benim ama sizi içinde bulunduğunuz durumdan kurtaracak olan da benim abi.